Ben ve bu şekilde bir video var. Merhaba O S F Ailesi arkadaşlar, bu gece saat gecenin üçünde daha önce hiç denemediğimiz Talking Ben oyununu deneyeceğiz. Biliyorsunuz Tom ve arkadaşlarıyla ilgili daha önce neler neler yaşadık Tom'la, Angela'yla ve diğerleriyle, ama hiç ben oyununu oynamadık. Yani Tom ve arkadaşları oyununda benle böyle oynadık ama direktmen Talking Ben uygulamasını hiç denemedik. Tabii ki her şeyde olduğu gibi bu uygulamada gecenin üçünde lanetleniyor. Bakalım Talking Ben'le gecenin üçünde konuşabilecek miyiz? Neler yaşayacağız? Hep birlikte her şeyi göreceğiz. Ve de yeni bir detay çıkmış Talking Ben'le ilgili. Bunu da videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Ama her şeyden önce alt taraftan bir like atmayı unutmuyoruz. O S F Ailesi en az şöyle bir on bin like'ınızı bekliyorum. Her izleyen like butonunu patlatsın bu tarzların devamı için ve kanalıma geliyorsanız da mutlaka abone olun. Bilmeyen için ailemizi iyice büyütelim. Her izleyen eğer abone değilseniz mutlaka abone oluyorsunuz. Bunu da unutmayın. Videonun sonunda da güzel yorumlar ekran çıkacak. Hemen yorum atıp siz de bir dahaki videoya çıkabilirsiniz. Her neyse şimdi videomuza geçelim. Ee, mikrofon erişimi istiyor. Tamam, mikrofon erişimini de verelim. Ücretsiz sekiz tane iksir verdi bize. İksir. Lan gazete okuyor ve e, Tom ve arkadaşları var gazetede. Evet, Tom ve arkadaşları var gazetede arkadaşlar. Bakın Hank var, Angela var, Ginger var falan. Şimdi bununla bir de konuşabiliyoruz. Merhaba ben. Merhaba ben.
Merhaba ben.
Aa, sese bak lan. Merhaba ben. Merhaba ben.
Merhaba ben.
Abi kafası istediği zaman mı konuşuyor bu, anlamadım. Ses de böyle biraz bir şeye benziyor ama söylemeyeceğim. Aa, telefon çaldırabiliyoruz.
Ben.
Alo. Bizle mi konuşuyor? Komik mi lan? Hayırdır ya sen?
No.
Aa, no falan diyor. Bir dakika, soru sorabiliriz o zaman buna. Beni seviyor musun?
Uh.
Beni seviyor musun? Ee, ben.
No.
Sevmiyormuş arkadaşlar. Tamam, kapa şu telefonu. Kapa. Merhaba ben.
Merhaba ben.
Ben beni tanıyor musun? Ben ben
Ben, beni tanıyor musun?
Ben beni tanıyor musun?
Evet tanıyorum ve senden nefret ediyorum. Seni gördüğüm yerde öldüreceğim.
Oha! Duydunuz mu?
Duydunuz mu?
Ben ne dedi lan? Evet tanıyorum ve seni öldüreceğim dedi lan, nefret ediyorum falan bir şeyler dedi. Abi gecenin üçünde görüyorsunuz neler diyor demiştim. Gecenin üçünde yapılan her şey lanetlenir demiştim. Ben neden beni öldürmek istiyorsun? Ben neden beni öldürmek istiyorsun?
Ben, neden beni öldürmek istiyorsun?
Ben neden beni öldürmek istiyorsun?
Ben, neden beni öldürmek istiyorsun?
Ben Tom ve arkadaşları hakkında ne düşünüyorsun?
Tom, Angela ve diğerleri de senin işini bitirmek istiyor. Hep birlikte bunu yapacağız. Ha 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 ha. En başta da ben.
Oha! En başta da ben dedi, senin işini bitireceğiz dedi. Oha!
Arkadaşlar görüyorsunuz ben neler diyor. Abi gerçekten şu an şok içerisindeyim. Bir dakika, başka neler yapabiliriz burada? Umarım ben evime falan gelmez arkadaşlar. Burada oyunlar varmış ama oyun oynanmıyor sanırım, değil mi? Evet, diğer Tom oyunları çıkıyor burada. Reklam harika. Burada iksir var. İksir yapabiliyormuşuz galiba. Yok, Angela iki istemiyorum. Angela iki ile neler neler yaşadık biliyorsunuz. Ee, iksir. Bu tip ne lan? Abi korkunç geldi bir an benim tipi. Sarı attık. Mavi atalım. Karışım yapıyoruz bu şekilde. Patladı lan, ne oluyor? <laughs> Simsiyah oldu. Evet, o iksir pek hayra alamet değilmiş. Şöyle deneyelim. Mavi. Bir de yeşil deneyelim. Lan ne oluyor? Oha, yaratık çıktı lan. Bitki çıktı böyle, hani yiyen bitkiler var ya arkadaşlar, illa görmüşsünüzdür. Hatta oyunu falan vardı. Plants versus. Zombies falan, belki bilenler vardır. Neyse, öyle bir bitki çıktı. Son kez şunu deneyelim. Mavi, açık mavi yani. Turkuaz mı oluyor, ne oluyor bilmiyorum. Bir de pembe. Ne olacak abi? Aa, içti lan manyak. Lan içilir mi iksir? Ben hep içiyorum da. <laughs> Aa, ağzından ateş çıkardı lan. Tamam. Şimdi tekrar şeye dönelim. Bir dakika, nasıl döneceğiz? Koltuk. Ha, koltuğa döndük. Burada neler var başka?
Koltuğa döndük.
İçecek içebiliyor. Vişneli bir içecek içiyor. Ne içiyor lan? Çocuklar izliyor bunu. Yemek varmış. Kuru fasulye mi yiyor lan? Ay kesin pislik bir şey yapacak he. İzliyoruz bakalım. Yedi. Ah. Bu ne? Burada bir... Evet. Gerçekten ben bizi şaşırtmıyor. Ben. Pislik misin sen?
Ya pislik misin sen?
Pislik ben.
Pislik ben.
<laughs> Evet, gerçekten e, bu ben de gerçekten korkunç arkadaşlar. Az önce en başta dediklerini duydunuz. Bana neler neler dedi. Resmen öldürmekle tehdit etti beni. Aa, gazete çıkardı, gazete okuyacak. Çıkar şu gazeteyi ya. İndir. Başka neler var abi? Telefon var. Bir dakika, telefonla konuşurken bir şeyler soracağım. Merhaba ben. Bir dakika dur, kapa. Bir daha deniyorum abi. Hadi aç. Alo ben. Nasılsın?
Uh.
Beni tanıyor musun?
Yes.
Beni öldürmek istiyor musun?
No.
Aa, no dedi. Beni öldürmek istiyor musun?
Yes.
Lan bu sefer de yes dedi.
Yes.
Beni gerçekten öldürmek istiyor musun ben?
No.
Abi dalga mı geçiyor, anlamadım ki.
Komik mi? Komik mi? Evet, o da bizle dalga geçiyor. Kapat. Abi gerçekten şu an şaşkınım. Hem öldürmek istiyorum deyince yeah diyor, hem de no diyor. Anlamadım. Sizce bu ben beni öldürmek istiyor mu gerçekten? Diğer Tom ve arkadaşlarıyla neler yaşadığımızı biliyorsunuz. O yüzden bu bene de hiç ama hiç güvenmiyorum.
Diyorum.
Neyse şöyle ayaklarına dokunalım. <laughs> Ayaklarına dokunup onu kızdırabiliriz abi, çok iyi. Ee, hadi ne oldu? Kızıyordun, ne oldu? Ben? Ben gitti şu an, bir dakika, nereye gitti lan ben? Koltuk şu an boş. Abi. Şu an koltuk boş, bir dakika ne oluyor? Abi lan ekran bozuldu. Oyun kapandı. Oyundan attı şu an arkadaşlar beni. Bir dakika ne oluyor lan? Abi ben kayboldu birden, ayaklarıyla oynuyordum. En son öldüreceğim seni falan demişti abi. Umarım buraya gelmez çünkü oyundan gitti şu an. Abi umarım öyle bir şey olmaz. Şu an gerçekten tırsıyorum. Altıma sıçacağım abi. Gerçekten korkuyorum şu an ama umarım bir şey olmaz. Umarım bir şey olmaz. Arkadaşlar Talking Ben'den bir mesaj geldi ve bu şekilde bir video var. Lan bu ne? Arka odalar değil mi bu arkadaşlar? Backrooms değil mi? Daha önce videosunu yapmıştık. Gidin izleyin kanaldan. Abi şu an böyle bir video geldi. Bir dakika. Sizinle beraber şimdi bu videoyu izleyeceğiz. Talking Ben'in gönderdiği video. Abi Talking Ben şu an arka odalarda mı? Ne oluyor? Bir dakika. İzliyoruz. Hazırsanız başlatıyorum. üç, iki, bir. Başlattım. Sesini de açıyorum. Abi burası arka odalar. Görüyorsunuz burası arka odalar. Şu an kim çekiyor bu görüntüyü? Sesler geliyor arka odalardan. Bir dakika ne oluyor? Şu an arka odalardayız. Lan! Talking Ben arka odalara gitmiş. Abi ne işi var orada Talking Ben'in? Oraya mı kaçırdılar yoksa kendi mi gitti? Ne oldu? Lan yaratık geliyor. Arka odalardaki yaratık. Kaç kaç. Talking Ben gitti. Koltuğu boş. Abi. Oha. Abi gördünüz mü? Talking Ben arka odalardaydı ve arka odalardaki o meşhur yaratığı biliyorsunuz, böyle siyah böyle siren kafaya benzer garip bir görünüm var. Talking Ben'i oradan da kaçırdı. Abi şu an gerçekten şok içerisindeyim. Talking Ben'in arka odalarda ne işi var arkadaşlar sizce? Yazın yorumlara. Ve o yaratık Talking Ben'i kaçırdı. Öldürecek mi artık, ne yapacak bilmiyorum ama şu an gerçekten şok içerisindeyim. Ben artık burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Videomu sonuna kadar mutlaka mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Sonra daha hazır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz olsa ve sizleri çok seviyorum. Bundan sonra unutmayın.